Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İş çıkışı şöyle bir video çekeyim dedim. Birazcık sohbet muhabbet edelim. Arkadaşlar dün, dün sabah bir video çekmiştim. Ne yazık ki o video silindi. İşte tam edit falan yaparken yanlışlıkla sildim videoyu. Sadece iki dakikalık bir kısım kaldı. O da nasıl oldu bilmiyorum. Hep silindi. Sadece iki dakikalık bir kısım kaldı. Onu da şu an videonun arasına koyarım, izlersiniz. Ya çekim yapıyordum. Ya çok güzel şeyler de yakaladım aslında ama demek ki kısmet değilmiş. Kendi kendine silindi birdenbire. Artık elim bir şey mi çarptı, ne olduysa silindi. Ben de anlamadım zaten. üç saat aradım telefonda, bulamadım. Ben de şimdi çekeyim dedim. Şimdi işten çıktım, eve doğru giderken bir video çekeyim dedim. Biraz gülelim eğlenelim dedim. İyi mi yapmışım bu saatte bilmiyorum. Görüntü nasıl çıkıyor ama ya büyük bir ihtimal normal çıkıyordur çünkü her yer aydınlık. Çıkmıyorsa da kusuruma bakmayın. Ya çok güzel şeyler yakalamıştım dün sabah da işte. Kader ya, kısmet olmadı. Keşke de olsaydı. Tam edit yapıyordum, olmadı, silindi. Bir saniye şuradan bir geçeyim. Yoksa bu arabaya vuracağım. Durmadan fren yapıyor. Dün güldük, eğlendik. Birkaç bir şeyim vardı. Yunuslar falan çevirmişti. Onları gösterecektim size. Başıma birkaç olay gelmişti ama işte dediğim gibi olmadı. Kısmet olmadı. Artık bir dahaki videolarda. Şu an eğlene eğlene arabanın bir şeysi düştü. Arabadan çok fena bir şey düştü. Benden mi düştü yoksa? Yo, her şeyim tam. Bilmiyorum ama arabadan çok fena bir şey düştü. Biraz sizinle eğlene eğlene videoyu bitireceğim. Gözlerim nasıl doldu ya? Nasıl bir rüzgar var böyle? Çok fena gözlerim doldu. Yaşlar şırıl şırıl akıyor. Dayı bir saniye.
Ee, sabahki videomda, dün sabahki videomda aslında bakım yapacaktım. Bakın hala bakımını yapacağım. Bilmiyorum şöyle gözüküyor mu? Bakım yapacaktım. Daha yapamadım bakımı. Videoyu bekliyorum. Ama bir türlü olmuyor. Gidemiyorum, alamıyorum. Alayım, bakım yapacağım. Baktım ki hiç fırsatım yok. Gerçekten yapamıyorum. Mecbur gideceğim bir tamirciye. Vereceğim, yapacak. Çünkü gerçekten bayağı bir geçti. Şu an bin sekiz yüz kilometrede. Yani bayağı bayağı bir geçti. Hatta öyle diyeyim sana, size. Ee, baktım olmadı, mecbur bir, kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bir vereceğim bir motorcuya. Onlar yapacak. Çünkü benim çok fırsatım olmuyor. Bakın bugün tam kırk beş tane sipariş atmışım. Yani kırk beş tane sipariş. Bugün size bir şey diyeyim mi? Yemek bile yememişim. Öyle diyeyim size ya. İşte motorcuların işi zor diyorum ya. Gerçekten zor. Yani kırk beş tane sipariş atmışım. Ben bugün ne yemek yemişim, ne adam akıllı oturmuşum, dinlenmişim ya. Su bile içememişim. Öyle diyeyim size. Hava da o kadar soğuk. Bunlar ne yapıyor burada? Hava da o kadar soğuk yani, buz gibi. Hiç dinlenememişim. Şu elcik ısıtmayı da açayım da şuradan. Biraz ellerim ısınsın. Elcik ısıtma da var el şeyde, motorda. Size motorun her yerini göstereceğim. Biraz bakım yapmıştım motora. Motor böyle değildi. İşte örümcek ayna, ne bileyim kamuflaj, şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Kamuflaj. Ondan sonra işte elcikler, elcik koruma, ısıtmalı elcik. Bunların hepsini yapmıştım. İşte o zaman elimde GoPro yoktu. Bir de ayrıyetten YouTube kanalım yoktu. Aklımdaydı, düşünüyordum ama açmamıştım. Ben de yapamadım. Aslında şu ışığı beklemeden şuradan kayardık da. Neyse kayalım. Beklemeyelim boşuna. O ışığı beklersek çok bekleriz. Buradan böyle gidelim. Dediğim gibi biraz kendim yaptım. Kendi ellerimle yaptım. Bayağı bir uğraştım ki birkaç bir şey daha var. Onları da yapacağım. Eğer dediğim gibi vaktim olursa size tabii ki de göstereceğim. Hatta vaktim olursa yapacağım. Öyle diyeyim size. Çünkü o kadar ki vaktim yok. Uğraşamıyorum motorla. Motoru daha iyi yıkayamadım bile. İnşallah izinli olduğum gün hepsini yapmaya çalışacağım sizler için. Böyle de yaparken de deneyimlerimi falan sizlere göstereceğim. Şu an çok karanlık biliyorum. Arka tarafa geçtim mecburen. Biraz aydınlık yere gidelim. Orada ışık vardı diye mecbur arka tarafa geçmek zorunda kaldım.
Şöyle şuradan bir kurtulalım. Hop, kasisi görmedim. Çok fena gitti. Şöyle burası benim çalıştığım yer. Şöyle göstereyim. Bugün ayın beşi, millet parasını çekmek için kuyruk oluşuyor. Yani hala bile insanlar orada durmuş. Ekmek parası işte. Yapacak bir şey yok. Dayı aman aman dayı aman aman. Ya insanlar geçerken hiç bakmıyorlar sağlarına sola. Geçen bir tane adama böyle şekilde vurdum. Adam hiç, ben bu şekilde yine geliyordum. Adam sol tarafına bakmıyor, sağ tarafından bakıyor. Sanki sol tarafından araba gelmiyormuş gibi. Adama vurdum. Adamı hem de öyle böyle vurmadım. Yani adam üç takla attı. Adam sonra kalktı. Ya abi dedim, hani hastaneye götürelim, bir şeyin var mı falan. Yok kardeşim dedi, iyiyim dedi. Benim hatam dedi, özür dilerim dedi. Ya dedim polis çağıralım, tutanak tutalım. Neyse onu yapalım. Adam yok kardeşim dedi, iyiyim dedi. Adam baktım kalktı yürüdü. Vallahi dedim ki abi dedim helal olsun dedim sana. Hani o üç taklayı ben atsaydım dedim, <laughs> kesin dedim ölmüştüm dedim. Ya bana bir şey olmadı. Ben vurdum adama, ben direkt kendimi motordan attım. Ayaküstü durdum motorda. Ama adam üç takla attı havada ama yine de adama bir şey olmadı. Allah'tan da olmadı. Adama diyorum hani polis çağıralım, tutanak tutalım, hastaneye götüreyim, bir şeyin var mı yok mu? Hata onun ama yapacak bir şey yok. Niye? İnsanlık hali. Görmemiştir. Atmıştır kendini yola, yapacak bir şey yok. Dedim ama dinlemedi. Adam bastı yürüdü gitti. Ne yap, adamı da kucağıma alacak halim yok. Mecburen. Baktım adamın arkasından öyle. Dedim sadece dedim ki abi dedim helal olsun sana ya dedim. Ben olsaydım kesin dedim ölmüştüm. Yani o taklayı kim atsa ölmüştü adam. Helal olsun gerçekten. Allah'tan da bir şey olmadı. Demek ki benim verecek bir sadakam varmış. Öyle diyeyim size. İyi ki de adama bir şey olmadı. Buralar çok mu aydınlık, çok mu karanlık? Tam bilmiyorum ama inşallah her şey net bir şekilde gözüküyordur videoda. Yani umarım gözüküyordur. Şu aynalar da durmadan yamuluyor gidiyor ya. Ee, ilk videom ilk videom olmasına rağmen gerçekten bayağı bir izlenmiş. bin iki yüz abone olmuş. Ee, gerçekten teşekkür ederim herkese. Bir de like atmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. İlk videom olmasına rağmen bu kadar izlenmiş. Ya ne nasıl diyeyim size? İnşallah diğer videolarım da güzel olur. Güzelce izlenir. İyice biter. Öyle diyeyim size. Gerçekten teşekkür ederim buradan hepinize. Ama bir de like atsaydınız çok güzel olurdu. Ama buna da teşekkür ederim. Yine de sağ olun.
Şöyle eve doğru geçerken dedim ki sizler için bir video daha çekeyim. Azıcık daha eğlenelim, azıcık daha gülelim, azıcık daha sohbet muhabbet edelim dedim. Ettik edebildiğimiz kadar. Onlar ne yapıyor orada ya? Arkadaşlar gün içerisinde gerçekten kayıt yapamıyorum. Ee, GoPro'nun da şarjı çabuk bittiği için yani öyle çok bir kayıt yapamıyorum. Ama gerçekten gün içerisinde başıma değişik değişik olaylar geliyor. Keşke hani bir U S B girişi olsaydı da motorda da durmadan kayıt yapıp size gösterebilseydim bunu. Ama işte yapacak bir şey yok. Çabuk şarjı bittiği için ben de hani çok kullanmak istemiyorum. Böyle hani tam video atacağım dediğim zaman kullanayım diyorum. Onun için kusuruma bakmayın. Bak şimdi. Buraları biraz hızlandıralım. Evet arkadaşlar, ışıklarda durduğumuz için biraz hızlandırayım dedim burayı. Ne siz bekleyin ne de ben. Durduğum yerde boş boş konuşayım dedim. Onun için sustum, hızlandırdım. Burada da Bambici arkadaşa selamlar olsun. Eğer kanalıma abone olmuşsa. Ee, evime az kaldı arkadaşlar. Birazdan evimde olacağım. Onun için yavaş yavaş videoyu bitireyim. Zaten çok da uzun olmasın. Bu arada hayalimdeki araba. Gerçekten çok güzel. Hayalimdeki araba. Allah kısmet ederse bir gün bizim de olur. Neler olmasın. Çok konuşmayayım. Videoyu yavaş yavaş kapatayım. Yavaş yavaş bitirelim. Arkadaşlar dediğim gibi hepinize teşekkür ederim. İlk videom olmasına rağmen gerçekten çok güzel bir izlenme almışım. Ben bu kadar beklemiyordum. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah diğer videolarım da aynı şekilde olur. İnşallah güzel yerlere geliriz sizlerle birlikte. Arkadaşlar lütfen destek olmak istiyorsanız like atmayı unutmayın. Gerçekten bu benim için çok önemli. İlk videom, ilk YouTuber kanalı açtığım için kendime hani ben böyle şey, bu tarz şeyleri gördükçe sevinip mutlu olup devam ettirmek istiyorum. Onun için gerçekten eğer beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.